Lada Samara'mız kornamızı yaptık. Söktük önce burayı. Saclar birbirine değiyor mu değmiyor mu diye. Baktık. Şurada iki tane bir aparat var. Bir şurada, biri şurada. Şu iki tane o şu saca değiyor. Buradan da bastığın zaman birbirine iletişim alıyor. Ama arıza buradan değilmiş. Sigortasını kontrol ettik. Sigortayı söktük. Yazıyor burada. Burada beşinci sırada işareti gösteriyor. beşinci sırada. Orada arkadan bir, iki, üç, dört, beş, şu yirmi amper yazıyor. Söktük ama onda da bir sıkıntı yoktu. Sonra tabii bir elektrikçiye danıştık. Elektrikçi abimiz dedi şasi almıyordur veya kornan bozuktur dedi. Bu önü söktüm. Biraz zorladı bu ön. Şurada tırnak var. Eğer siz de sökerseniz kırmayın. Neyse geride kalmış. Önce ucu şuradan inceymiş gibi gözüküyor ama arka kalın. O arkayı da kurtarıp da çekmeniz gerekiyor. Şu yuvadan, yuvadan çıkarırken. Yoksa tık kırarsınız. Ee, şu arkada şuradan şurası gevşekti. Az da ileri geri oynadım biraz zımparalansın diye. Sıktım. Baktım çalıştı. Çok da zımparatmaya uğraşmadım. Yani buradanmış yani. Şu gevşek kalmış. İletişim almıyormuş. Yani kornamız çalıştı.